Tarih on dört Haziran. Bir dün yazı yayınladığımız aslında seriye devam ediyoruz. Ee, inşallah e, vakit buldukça sizlerle bilgi paylaşmaya devam edeceğim. Şimdi e, dün e, anladığım kadarıyla paylaştığım video beğenilmiş. E, dolayısıyla devam ediyorum arkadaşlar. E, şimdi biliyorsunuz aslında bir süredir e, A B D on yıllık tahvil faizleri konuşuluyor. A B D'de enflasyon konuşuluyor. Bununla bağlı olarak da piyasada e, bir aslında satış var. E, görmüşsünüzdür. E, zaten ayı pazarına girdik diye paylaştım. O müthiş haber geldi. Şurada göstereyim. E, dolayısıyla e, artık resmi olarak S and P'de e, ayı pazarına girilmiş durumda. Yani e, Ocak'tan itibaren aslında yüzde yirmi aşağı düştü. Resmi olarak ayı pazarına girilmiş oluyor. Tabii e, ne oldu buna sebep olan? A B D'nin e, de açıklanan bir enflasyon tüm piyasaları düşürdü ve inanılmaz satışlar var. Dün de özet geçtiğim gibi. E, bir yandan aslında e, kıs kıs gülüyorum. Yani e, mesela birçok e, mesela fenomen bir anda ortadan silindi. Kimse bir şey söylemiyor. Çünkü makroekonomiyi takip etmiyorlar. E, ya da mesela Ocak'tan beri ben düşüş bekliyorum, Aralık'tan beri düşüş bekliyorum diyenler var. E, bunlara da aslında şu soruyu sormak lazım. A B D enflasyonu e, plato yapsaydı, yüzde yedi açıklansaydı o zaman ne olacaktı? Yani buralara düşüş gelecek miydi? E, dolayısıyla arkadaşlar şunu bilmeniz lazım. Biz ne kadar, e, ben de size biraz sonra hani teknik analizde bazı beklentilerimiz olsa da kimse geleceği bilmiyor, bilemez. Çünkü açıklanacak enflasyonu bilmiyorsunuz. E, verilerle piyasalar yönünü bulur. Dolayısıyla bu gerçeği unutmayın ve şu anda e, özellikle son altı aydır e, bu veriler makroekonomik veriler. Yani bunu unutmayın. Makroekonomik veriler tüm piyasaları şekillendiriyor. Yani kripto piyasasını şekillendiren olumsuz anlamda daha başka sıkıntılar var. Bu sıkıntılarla ilgili de zaten bu yayında e, dilim döndüğünce ben e, size bahsetmeye çalışacağım. Öncelikle e, yarın F E D toplantısı var. F E D toplantısında e, bir faiz kararı açıklanacaktır. Piyasa yetmiş beşi fiyatlıyor, resesyonu fiyatlıyor ama benim hani bugün gönderdiğim notta da söylediğim gibi ben elli baz puan bekliyorum. Çünkü daha zaten yetmiş beş baz puan iki üç gündür fiyatlanıyor piyasada. Yani çıkıp da e, histerik bir e, piyasa hemen bunu istiyor, bunu fiyatladı, ben e, yetmiş beş baz puan in, arttırıyorum demeyecektir. E, biliyorsunuz Fed'in faiz e, açıklamasından sonra e, yani şeyin e, çıkıyor komite başkanı orada bir takım söylen yani cüm, şey yapıyor, e, soruları cevaplıyor, e, orada işte yazılı kağıdı açıklıyor. Dolayısıyla burada ne gibi şeyler açıklanacak, bu da önemli. Ne söylenecek? Yani burada resesyon e, ne kadar geçecek? Nelerden bahsedilecek? Bunlar önemli. Ben piyasaları e, A B D'nin yönettiğini ve resesyona sokmayacağını düşünüyorum. Dolayısıyla baktılar e, Büyüme gerçekleşmiyor. Ne yapacaklar? E, biraz tahvil alımlarının hızını, yani buradaki az-, alımların hızını e, kesmeye karar vermişlerdi. Bunu biraz daha yavaşlatırlar. Dolayısıyla e, bu ekonomileri tutmak için arkadaşlar e, merak etmeyin, piyasalarda her zaman kurtarıcı oluyor. Yani önce sorun çıkartıp piyasa fiyatlıyor, sonra kurtarıcı gibi, Süpermen gibi biliyorsunuz piyasalara geliyor. Dolayısıyla e, yarın toplantısından sonra zaten gün sonu değerlendirmesini herhalde artık bir sonraki gün Perşembe günü e, değerlendiriyor olurum. E, piyasalar e, bugün e, S and P'de bir e, yani şu anda tabii açıldı piyasalar, negatiflik var ama çok hani düşüş yavaşlamış durumda. E, Nasdaq e, da aynı, yani paralel bir seyir var diyebiliriz. Avrupa'da satış devam etti bu hafta gün boyunca. E, şeye baktığımızda, borsaya baktığımızda borsada tam böyle e, yani orada da düşüş azaldı. Aslında bugün pozitiftik e, bir miktarda e, dönebilirdik ama henüz dönmedik. E, bence yarın biraz belli olacaktır. Yarın da böyle olacaktır. E, Fed'in açıklamasından sonra bence piyasalar biraz daha yeşil olacak diye düşünüyorum. Yani hem küresel piyasalar hem de Türkiye piyasaları şu anda tam böyle e, hem trend çizgilerinin hem de e, hareketli ortalamaların e, kesiştiği yerdeyiz. Uzun vadeli borsa yatırımcılarının bence e, bakması gereken grafikler bu değil. Her zaman söylediğim gibi sizin odaklanmanız gereken şey arkadaşlar şirket karları, şirketlerin e, hangi şirketlerin enflasyonu yenerek e, karlarını arttıracağı. Dolayısıyla bu grafikler sadece düşüşler sizin için doğru yerden maliyetlenme ve alım, alım şansını e, doğuruyor. E, Bitcoin'e bakacak olursak, e, Bitcoin'de aslında sene başında Ocak'ta çizdiğim e, seviyeler bunlardı. Beklemiyordum açıkçası on sekiz binler, on dokuz binler ama yani yirmi iki bin, yani benim burada en azından belirlediğim destek yirmi üç bin, yirmi dört bin e, arasıydı. Burası da kırıldı. Şu an yirmi iki bin dört yüzlerdeyiz. Yani on sekiz, on dokuz, yirmiler için buralara gitme, gitmesi için hiçbir sebep yok. Ama yarın bir pozitif e, bir mesaj gelirse e, Fed'den e, ve işte Powell'dan e, burada bir tepki e, yukarı doğru gelebilir. Ama ne kadar kalıcı olacak? Orası arkadaşlar e, tartışılır Bitcoin'de. E, Bitcoin demişken e, aslında regülasyonlara da bir miktar, yani şeye de değinmek lazım. E, burada biliyorsunuz bugün mesela önemli bir haber e, platforma düştü. Coinbase'in e, çalışanlarının bir kısmını işten çıkarıyor. E, bu sadece Coinbase değil, Crypto nokta com, işte Amerika'daki borsalar bunlar. E, zaten diğer haberleri okuduğunuzda şurada sol tarafta baktığınızda şeyi göreceksiniz. Mesela alımlar yavaşladı, durduruldu Apple'da, orada burada. Dolayısıyla şirketlerde bir takım böyle resesyon konuşulmaya başlanınca bir şey yapmaya başladı. E, ne oluyoruz ya, biz çok mu hızlı gidiyoruz demeye başladı.
E, bu arkadaşlar aslında e, yani şirketlerde de bunun olması tabii ki olumsuz. Çünkü e, şirket karlarında eğer aşağı doğru revizeler olursa, bunlar çok önemli şirketler değil ama özellikle teknoloji şirketleri, sanayi şirketleri e, bu Fed'in elini e, bir anda zorlaştıracaktır. Çünkü şirket karları bir anda aşağı doğru revize çok olursa e, o zaman diyecektir ki biz bu sıkılaşmayı, yani e, Fed faiz artışlarını, varlık e, alım hızının yavaşlatılmasını tersine çevirelim. Biraz daha daha yumuşak bir geçiş e, sağlayalım diyeceklerdir. Dolayısıyla bu da piyasalara e, olumlu yansıyacaktır. E, tabii bu e, Coinbase'in hikayesini okuduğumuzda sadece biliyorsunuz kripto piyasasında bunlar olmadı. Son bir ayda e, iki tane büyük proje patladı. Bir tanesi Luna patladı. Terra Luna patladı. İkincisi de biliyorsunuz e, daha yeni şeylerden birisi. Celsius Network'ün haberi çıktı biliyorsunuz. Okumuşsunuzdur. Özet e, geçmeyeceğim ben. E, dolayısıyla regülasyonlar da Avrupa'da vesaire konuşulmaya iyice e, yani gelmeye başladı. Bu sene muhtemelen bir şeyler gelecektir. Bunlardan korkuluyor ama ben korkulmaması gerektiğini her zaman söylüyorum. Arkadaşlar e, mesela regülasyonun geldiği bir piyasa çok daha ayakları yere sağlam basan, e, regülasyonları e, uymayan, e, projelerin silineceği, ortadan kalkacağı ve piyasayı daha büyütecek şeylerdir. Hani şöyle bir örnek vereyim. Mesela bundan on sene önce gidin, e, hepinizin işte altında otomobil var. Otomobillerde eskiden mesela A B S yoktu. Kazalar A B S mesela olunca işte frenleme sistemi A B S geldi. Sonra A B S yetmedi, E B S sistemleri geldi. Elektronik fren sistemleri oldu. Sonra mesela E S P sistemleri geldi. E, yokuşlarda işte kamyonlara, arabalara olsun e, takla atan vesaire bunu engellemek için. Şimdi e, başka başka sistemler geliyor. Örneğin çarpışma önlen, önleyici sistemler var. Bunlar arkadaşlar otomotivdeki regülasyonlar. Amacı ne? İnsan hayatının, ölümlerin önüne geçmek ve azaltmak. Çünkü bunların analizi yapıyor. Dolayısıyla regülasyon yapıcılar da e, bu case'leri, yaşanan case'leri aslında e, olmaması ve yatırımcılara zarar vermemesi için bu piyasayı e, regüle edecekler ve bu piyasanın daha fazla büyümesini, daha sağlam yere basmasını sağlayacaktır. Şu anda e, piyasa inanılmaz bir şey altında biliyorsunuz. Dolayısıyla hani Bitcoin'de nereye gider, nereden döner e, bunu kimse kestiremez. Ben de kestiremiyorum ama e, bugün mesela ben e, bir takım bazı projelerde alım yaptım. E, dolayısıyla hani siz alım yapın diye önermiyorum. yüzde yüz kriptodaysanız zaten e, riskiniz çok yüksektir. Alım için uygun değildir ama tepelerden sattığınız ya da trade yaparak kazandığınız paralarla uzun vadeli sepetime ben açıkçası buralardan ekledim. E, daha düşüğe gelirse on sekiz bin, on dokuz bine tekrar eklerim. Zaten benim seviye belirlediğim şeyler benim o potansiyel alım seviyelerim olarak biliyorsunuz. Şimdi Ethereum'e e, Aslında analiz ederken hep Bitcoin analiz ediyorsunuz. Biraz da Ethereum analiz edin dediğinizde Ethereum'da daha fazla düştük tabii. Ee, sebebini belki okumuşsunuzdur. Mesela burada da bin dört yüz dolar altı çizmişim. Ocak ayındaki paylaşımda iki bin dolar altı ilk alım demişim. bin dört yüz dolar altı demişim ama yani onun altına da geldi ve bir sonraki kademe arkadaşlar yedi yüz kırk dolarlara gösteriyor. Zaten bugün okumuşsunuzdur. Belki yedi yüz kırk dolarlar gelir mi? Gelmez mi arkadaşlar? Bilmiyorum. Maalesef bunu kimse bilemez. E, piyasayı hareket şeyler yönlendiriyor. Şunu unutmayın yalnız. E, Ethereum'da bir anda şok satışın sebebi arkadaşlar özellikle bir balinanın e, hikayesi, bunu Cointelegraph'tan okuyabilirsiniz. Yani sebeplerinden bir tanesi diyeyim. Bir anda e, özellikle yüz otuz milyon dolarlık e, Ethereum satıldı. Dolayısıyla bir anda dirençler de e, aşağı doğru kırıldı. Özellikle buradaki e, satışın, satışın biliyorsunuz Uniswap'te e, kaynaklı e, olduğu yazılmış burada. Özellikle e, bu balinalar e, DeFi platformlarından bu sebeple çok fazla para çıkıyor. Çünkü özellikle bu e, slippage kayıplarından dolayı aslında Luna'da da slippage denilebilirdi. Slippage dediğimiz şey özellikle bizim e, yüksek volatilite olan, e, düşük e, likidite olan piyasalarda e, gördüğümüz şeydir. Yani beklediğiniz fiyatla gerçekleşenin olmaması. Siz yüzde yirmi A P'ye alacaksınız diye piyasaya bir likit koyuyorsunuz. E, gün sonunda bir alıyorsunuz yüzde beş, yüzde on ya da bunun olacağını şey yapıyorsunuz. Bir anda satıyorsunuz. Sonra bir anda mecburen kapatmak zorunda kalıyorsunuz pozisyonu gibi düşünün. Dolayısıyla Ethereum'da böyle bir şey oldu. E, borsayı analiz ettik. Coinlere baktık. E, Dolar T L'de bakalım. Bugün farklılık olsun. Dolar T L'de e, yükseliş yukarı arkadaşlar. Yani yön yukarı en azından. Biraz sadece azalmış durumda. E, son dönemde bu G E S getirileri e, acaba doları düşürür mü demiştik ama olmadı. Çünkü getiri oranı enflasyonun çok altında. Ha, bu arada şunu söylemekte fayda var, biliyorsunuz ben e, dolar yatırımını uzun vadeli yapıyorsanız, özellikle fonlarla yapıyorsanız Eurobond fonlarını öneririm e, her zaman uzun vadeli yatırımcılar için özellikle. Ama şunu bilmenizde fayda var. Bunu özellikle yatırım fonları eğitiminde de altını çizmiştim. C D S'lerle, e, C D S'lerin çok arttığı dönemlerde Eurobond getirileri C D S kaynaklı azalır. Dolayısıyla doların altında kalır. Ee, örneğin arkadaşlar şöyle e, benim mesela Eurobond fonları içerisindeki tercihim iş portföyüm fonunun son altı ay getirisi on altı nokta altı ama mesela dolara baktığınızda son altı ay yüzde on sekiz buçuk on dokuz civarında. Son bir yıla baktığınızda dolar yüzde neredeyse yüz getirdi, yüz bir hatta, mesela bunu yüzde doksan iki. Ee, bunun kaynağı arkadaşlar son dönemlerde özellikle C D S'in çok fazla artması. Yani C D S stabil olduğunda Eurobond fonları daha fazla getiriyor dolara karşı. Bunun analizini paylaştım.
E, C D S çok hızlı yükseldiğinde e, tahvil araçlarıyla C D S faizleri ters fiyatlandığı için, yani e, oran orantı ters olduğu için e, bu arkadaşlar Eurobond'da negatif yazıyor. Aklınızda olsun. C D S demişken e, C D S'i, Amerikan on yıllık tahvillerini ve benzeri birçok önemli şeyi ben Instagram'da her gün sizlerle story olarak paylaşıyorum arkadaşlar. E, bu yüzden paylaşıyorum. E, küresel piyasalara e, lütfen dikkat etmeye, e, okumaya, anlamaya çalışın. E, bunlar arkadaşlar piyasaları şekillendiren şeylerdir. E, son olarak şöyle altını da, altın ve gümüşe de değineyim. Ee, arkadaşlar şunun altını çiziyorum bir kez daha. Altın uzun süredir zaten paralel e, hareket ediyor. E, savaş bir miktar yükseltmişti biliyorsunuz şu dönemde. Sonra tekrar aşağı doğru geldi. Riskten kaçış ve resesyon olasılıklarının artması durumunda altında yükseliş bekle, beklememiz lazım. Geçmişte böyle oldu. E, büyüme tarafında olumsuz hikayeler olduğu müddetçe, yani F E D tarafında da bu açıklandığı müddetçe şirket karları azalıyor, büyümeler azalıyor denilirse bu e, petrol tarafını olumsuz etkiler. E, dolayısıyla e, özellikle resesyon zamanlarında e, altın petrol oranında ciddi artışlar görürüz. Yani oran olarak baktığınızda petrol düşer, altın çıkar. Ve aynı şekilde büyüme dönemlerinde hani büyümeler aşağı doğru revize edilirse bu emtia fiyatlarının da e, düşmesi anlamına geliyor. E, endüstriyel metalleri hatta diyelim, daha spesifik olalım. Bu da özellikle emtia fonuna sahip olanlar için e, burada dikkat etmeliler, kar satışı yapmalılar. Özellikle fon yatırımı yaptığımız için bunları biliyorsunuz, e, paylaşmak istedim sizle. E, bilmeniz açısından, dengeleri bilmeniz açısından. E, gümüş genellikle soruluyor. Çok fazla kişi gümüş yatırımı yapmış. E, bunun sebebini de bazen e, anlayamıyorum ama borsa yatırım fonlarından özellikle e, gümüş çıkmaya uzun süredir devam ediyor. Bunu da ben haftalık olarak paylaşıyorum. E, dolayısıyla altın için söylediklerimi gümüş için söyle, söyleyemiyorum. E, ama olası bir e, resesyon fiyatlaması artarsa benim tercihim arkadaşlar gümüşten değil altından yana olur. E, bunun altını çizeyim. E, bugünün değerlendirmesi bu kadardı. E, bir sonraki değerlendirmede daha farklı şeyler anlatacağım. Mesela A B D on yıllık tahvil faizlerinin piyasa için önemiyle ilgili bir YouTube videosu ben çekmiştim. Çok fazla izlenmemiş olabilir. Ee, onun hemen linkini paylaşayım. İzlemek isteyenler, öğrenmek isteyenler için ee, burada arkadaşlar. Ee, bu A B D on yıllık tahvil faizleri gördüğünüz gibi piyasaya yön vermeye devam ediyor. Ee, bunu artık haftaya anlatayım. Çünkü video süresini planladığım süreye geçmiş oldum. Bugün on dört Haziran'da, umarım bu yayında hoşunuza gitmiştir. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.